Dile getirmiş
İYİ Parti Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi Grup Başkan Vekili Doktor Ayhan Ayvaz, belediyenin yasalara uymadığını öne sürerek oluşacak kamu zararını kim ödeyecek diye sordu. Ayhan Ayvaz, belediye ve bağlı kuruluşlarında beş bin yüz altmış dört personel çalıştırıldığının denetleme kurulu tarafından belirlendiğini, ancak dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanuna uymayarak aylık ortalama altmış altı bin liralık ceza ile karşı karşıya bırakıldığını söyledi. Ayvaz, idare mahkemelerine belediyemiz aleyhine açılan toplam iki yüz beş adet dava bulunmakta. Bu davalarla ilgili olarak da dört milyon dokuz yüz otuz sekiz bin iki yüz altmış üç liralık mahkeme gideri bulunuyor. Bunun nedeni de ben yaptım oldu mantığı ile devam edilmesi ve mahkeme kararı beklenmeden ısrarla devam edilmesinden kaynaklı olduğunu düşünüyoruz dedi.
bir görüş yazısı göremedik Sayın Başkan.